İhsan derecesine. Hedefimiz ihsan derecesi olması. Himmetimiz yüksek olması lazım. Sorma Allah'tan beni cennete koy. Nere olursa olsun. Kapının çınarına, kapının arkasına değil mi? Bu yakışmaz Müslümana. Hele mümine hiç yakışmaz. Himmetin yüksek olması. Ne dersin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor Allah'tan isterseniz Firdevs-i Aleyhi isteyin. Yüksek olsun himmetin. De ya Rabbi beni Firdevs-i Aley'e götür. Beni oraya nasip et. Ama tabi yerinde otur nasip et olmaz. Bana onların amellerin, yaptığı amelleri nasip et ki ben de oraya gideyim. Yoktur Allah beni Allah Teala böyle götür. Allah Teala yanında törpül geçerli mi? Haşa ve kefa. Geçerli değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya Fatıma, ey kızım Fatıma. Niye Fatıma? El bebek gül bebek. Resulullah'ın en sevdiği insan yer üzerinde kızı Hazreti Fatima'ydı. Ben senin için Allah indinde bir şey yapamam. Sen Muhammed'in kızısın, bu sana yaramaz. Sana ne yarar? Amelin. Onun için bu ameller arkadaşlar çitlenmemiz lazım. Ferzler zaten dedik bu bizim anlaşmamızdır. Bu dine girdik olmasa olmazdır. Anlaşmışız. Biz namazımızı kılacağız, zekatımızı vereceğiz. Halal haram bunlar anlaşmanın içindedir. Ama anlaşmanın içinde ne yoktur? Aynı Hazret Musa'ya ne dedi Şuayb Aleyhisselam? 8 sene anlaşma yaptı. Kızımı veririm sana 8 sene benimle çalış. 10 seneyi çıkartsan daha hayırlı olur senin için. Daha hayırlı nedir? Daha fazla şey öğrenirsin. Ve bilfiil Hazret Musa'yı Allah Teala o 10 senede hazırladı. Nübüvvete hazırladı. Tabi bazı insan zanneder Hazret Musa hiçbir şey bilmiyordu. Allah Teala'yı tanımıyordu. O ateşin yanına geldi Tur Dağı'nda. Orada bildi Allah var. Haşa ve kefa. Hazret Musa dedesinin dini üzerineydir. Dedesinin dini nedir? Hazreti İbrahim. Ondan sonra Hazreti Yusuf vesaire dini kalmıştır Hazreti İbrahim. Bilirdi Allah var, ibadet ediyordu Musa Allahu Teala'ya. Sonra geldi Hazreti Şuayb'in yanında da racih olan o kızın babası Şuayb'tir Medyen'de. Oradan geldi, ondan sonra orada anladı, nübüvvete seçildi. Tur Dağı'nda nübüvvete seçildi. İşte bu nerede yetişti? O 10 senede yetişti. Onun için biz ne yapacağız? Kendimizi yetiştirmek için bu nafile ibadetlere sarılacağız. Olmasa olmazımızı yapacağız.